Merhaba, size çok güzel bir öneriyle geldim. Ya ışığım şimdilik yok, kusura bakmayın, böyle bir ışık kullandım ama idare edin artık. Şimdi size bahsedeceğim böyle nerelerde fotoğraf çekildik. Biz e, profesyonel fotoğraf makinesiyle çekildik Avrupa yakasında. Genellikle Taksim, Eminönü ve Karaköy'ü kapsıyor. Şimdi e, size böyle fotoğrafları da tabii ki de ara ara göstereceğim. Orada böyle ara ara çektiğim videolar da var. Tabii ki yorgunluktan öldüm çünkü bir gün boyunca dört beş kombinle yani yerler gezdik. Ben sürekli kıyafet değiştiriyorum. Bir yandan video çekiyorum, bir yandan fotoğraf çekiyoruz. Şimdi konumlarıyla beraber ben size fotoğrafları da göstereceğim. Ayrıca Instagram'da ben bu fotoğraflardan Reels'ler yaptım. Açıklama kısmında da nasıl yapıldığını anlattım. Onlara da bakabilirsiniz. Instagram adresimi de hemen buraya bırakıyorum. Diğer videolarımda kanalımdan ulaşabilirsiniz. Genellikle böyle vlog ve pazarlar çekiyorum. İstanbul'daki ucuz pazarlardan. Şu an şehir dışındayım. Belki burada da gezerim, size çekerim. Bunu da ilerleyen zamanlarda zaten görürsünüz. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'dan da aynı şekilde bakabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı okuyorum, beğeniyorum. Şimdiden hepsine kalp gönderiyorum. O zaman size iyi seyirler diliyorum. Merhaba, şu an Kapalı Çarşı'dayız. Böyle muhteşem ışıklar var. Fotoğraf çekimine geldik ve bir tane çay ikram edildi. Çay aşk çayıymış. İçinde bir sürü bitki var. Yani şu an gül ve e, limon görüyorum. Gerisini tahmin edemiyorum. Tadı çok güzel. Efsane. Ve size şu an etrafı göstereyim. Bunu da şimdi vereceğim. Tadı çok güzel. Bardağını göstereyim hemen. Bakın. Çok tatlı bir ikram. Gerçekten de çok güzel değil mi? Şu peki efsane. Hala çayı konuşuyorlar. Gerçekten çay güzeldi. Şimdi Karaköy'deyim ve şöyle martıların görüntüsünü görüyorsunuz. Şimdi bir otopark var. Orayı göstereceğim size. Orada çok güzel fotoğraf çekiliyor İnsanlar, o yüzden oraya gideceğiz. Orada gerçekten Galata manzarasıyla harika bir vlog olacak bence.
Şu an gördüğünüz gibi Galata arkamda, Karaköy'de İ B B otoparkındayız. Burası yakında yıkılacak. Umarım siz gelene kadar yıkılmaz çünkü gördüğünüz gibi manzarası çok güzel. Şimdi buradaki çekildiğim fotoğrafları da tabii böyle vlog tarzı yapıyorum. Ama size böyle yanlara koyacağım tek tek, bakarsınız nasıl fotoğraflar çekilmişim. O zaman görebilirsiniz. Şimdi ben fotoğraf çekimine. Ben fotoğraf çekimimi tamamladım. Şimdi gördüğünüz gibi gençler çekiliyor. Çok kıskandılar. Burayı yeni bulmuşlar. Böyle etrafı göstereyim. Bakın bu taraftan da çekilebilirsiniz. Şimdi bir de şu tarafa bakacağım. Şuradan da Çamlıca Kulesi var ve Boğaz Köprüsü var. Orayı da göstereyim. Belki gelirsiniz, burada çekilirsiniz. Üzgünüm ama burada binalar yapıldığı için hani buranın çekim alanı çok da iyi değil. Şöyle köprü de görünüyor. Ama yine de şu açı daha güzel duruyor. Tabii Galata daha bir güzel duruyor. Şöyle gösterebilirim. Burada otoparkta arabayla gelip böyle oturabiliyorsunuz. Gayet güzel oluyor. Söylediğim gibi İstanbul Belediyesi'ne bağlı bir otopark. İspark'la geliyorsunuz. Ve Karaköy'de direkt zaten görebilirsiniz. Güllüoğlu'nun en üst katına çıkıyorsunuz asansörle. Fotoğraf çekimi gerçekten inanılmaz yorucu. Ve yanımda kıyafetler var. Ben yoruldum. Şimdi birkaç kişi daha fotoğraf çekiliyor. Ondan sonra da yine kıyafet değiştirip Taksim'e çıkmam gerekiyor. Tabii böyle kıyafet için yerler de bulmak zor. Ama inanılmaz güzel bir gün. Hani bir gün boyunca fotoğraf çekildim gibi bir şey. İstanbul'da Avrupa yakasındayız şu an. Çekilecek yerler diye bir video yaparım. İşte buna da fotoğrafları koyarım. Bence güzel olur. Sizin için de güzel bir avantaj olur. Ha, daha önceden Balat'a falan da gitmiştim. Onları da koyabilirim. Sizin için gerçekten iyi olur. Ona göre gezersiniz. Gittiğinizde fotoğraf çekilirsiniz. İşte gördüğünüz komando merdivenlerinde de fotoğraf çekilebilirsiniz. Daha önce gelmiştim. Vlogda zaten var. Onu da hemen buraya eklerim. Burası Kamondo merdivenleri. Bu bir bankacı tarafından yapılmış. O yüzden bu ismi almış. Çocuklar yorulmasın diye bu merdivenler yapılmış. Çünkü burası eskiden yokuşmuş. İşte gördüğünüz gibi merdivenler.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bir böyle fotoğraf çekilmeye geldik ama böyle müzik çalanları da gördük. Gördüğünüz gibi aşırı yoğun. <laughs> Herkes bu şekilde izliyor. Hemen kendimi de göstereyim. <laughs>
It sound right, boy.
Gördüğünüz gibi kıyafetimi değiştirdim ve burada da şu şekilde fotoğraflar çekildik. Bunları da hemen bakabilirsiniz. Bu Taksim'de bir kilise. Dediğim gibi Taksim'de vlog çekmiştim zaten daha önceden. Bunların hepsini tek tek ismiyle size anlatmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi çektiğim fotoğrafları da bir göz atın derim.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Umarım sesim geliyordur. Burada da çekimler yaptık. Arkada Starbucks var. Böyle çok güzel bir giriş var. Hemen girişini de göstereyim. Girişinde çok insan olduğu için çok çekim yapamadık. Ama güzel şeyler varsa tabii ki de onu da eklerim. Ama yağmur yağacağı için hemen kaçıyoruz. Bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da Reels'ler atıyorum. Çok aktifim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, yorumlarınızı da şimdiden kalp gönderiyorum. Sizi çok öpüyorum. Hoşçakalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sonra beş yüzüncü yüzyılda Roma İmparatorluğu tarafından kurulmuş. Bir de Galata'nın bu tarafına geçtim. üç yüz altmış derece görmek istiyorsanız üst kata çıkmanız gerekiyor. Ama bir iki saat sıra beklemeniz gerekiyor. Eğer öğleden sonra geldiyseniz. Sabah erkenden gelirseniz pek sıra beklemiyorsunuz ve girebilirsiniz. İstanbul'u üç yüz altmış derece görüyorsanız işte tam buraya çıkmanız gerekiyor. Ha, bir inanışa göre de kimle çıkarsan onunla evleniyormuşsun. <laughs> Tabii herkes farklı bir inanışla geliyor. Galata gördüğünüz gibi ama karanlık, o yüzden ışıklar berbat gösteriyor. Şöyle hemen şu tarafı da göstereyim, hop tramvay geçerken. Galata'da da çekildik. Tabii karanlık oldu. Üzerine yağmur yağdı. Bence çok güzel bir video oldu. Tabii fotoğraflara bakarsınız. Ee, inanın fotoğrafları ben daha görmedim. Hepsi makinede. Onu da bir hafta içinde alacağım ve bunu editleyip hemen size atacağım. Siz de bakacaksınız güzel mi? Ona göre konumlara gelebilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Ben konumları size daha detaylı anlatabilirim. O şekilde. Bu kadar. Bye bye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca Instagram hesabıma da ulaşabilirsiniz. Oradaki Reels'lerime de hemen böyle kenara Reels'lerimi de koyarım. Nasıl yapıldığını söylemiştim. Açıklama kısmına yazıyorum. Böyle YouTube'daki bu videomun altına yorumları da yazabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da da istediğiniz Reels'lerin altına yorumları yazabilirsiniz. Reels'lerin nasıl yaptığını anlattım ama yapamadıklarınızı da sorabilirsiniz. Ayrıca yapan arkadaşım var. D M yoluyla da bana ulaşabilirsiniz. Size ücretli bir şekilde yapabilir. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi çok öpüyorum. Abone olmayı unutmayalım. <laughs>
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.